Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet, Kuduri'den arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ve yukrahu istihdamul hisyani, e, hadım edilmiş olan kişilerin istihdamı mekruhtur. Çünkü eğer böyle bir şey toplumda yaygınlaşırsa insanlar hadım edilir. Ve la be'se bi hisail behaimi, ama hayvanların e, kısırlaştırılmasından e, tabii o da nesline zarar oldu mu Yasin kardeş? Yani hayvanlar e, hayvanlar bu konuda birazcık daha şeyi, onların e, kısırlaştırılması yapılabilir ancak ancak e, dediğim gibi soyuna, nesline bir zarar vermeyecek şekilde.
Evet Seydan.
Ve inza'il hamiri alel hayli, artı e, mesela eşekle atın çiftleştirilmesinde arkadaşlar bağıl, katır meydana geliyor. E, burada tabii şey deniliyor ama yani eşek sadece ata e, yani eşek atla çiftleştirildiği gibi at da, at da eşekle çiftleştiriliyor arkadaşlar. Ve yecuzu en yukbele fil hediyeti vel izni kavlu sabiyyi vel abdi. E, hediye hususunda veya ticaret hususunda sabinin ve kölenin e, yani şeyleri geçerlidir. Köle,
Ya o onları kabul etmek caizdir.
yani onlar da ne yapılabilir? Onlara e, izin verildiyse veyahut da çocuk işte dükkanda bırakılıyor, hediye verilebilir, yani verebilir veya bir cariye gelip çocuk, bir köle gelip diyebilir ki efendim beni size hediye etti. O da ne yapılabilir? Kabul
Ee, Seydan ben şöyle anladım. Çocuğun ve kölenin e, ilk başta dediğiniz gibi yani mesela bir başkasına hediye vermesi yahut da dediğiniz gibi ticaret için izin vermesi e, bunların kabul edilmesi, onların işte vermiş olduğu bu hediyenin, bu iznin kabul edilmesi caizdir.
edilebilir. Hı hı.
Yani onların yap- yaptıkları bu şeyler mutlak olarak geçerli değildir.
Evet.
Ama kabul edilebilir yani.
Peki. Ve yukbelu fil muamelati kavlul fasıkı. Muamelet. Muamele dediğimiz arkadaşlar alım satımlarda fasıkın sözü kabul edilir. Ve la yukbelu fi ahbari diyanati illa kavlul adli. Ancak dini meselelerde fasıkın, fasık olan bir kişinin haberi kabul edilmez. Ancak adil olan, güvenilir, sıka olan kişilerin haberi kabul edilir. Ve la yecuzu lirraculi, kişi için caiz değildir en yanzura minel ecnebiyeti. Diyelim ki evlilik görüşmesi yapıyorsunuz. E, yabancı bir kadına bakmanız caiz değildir. İlla ile veciha ve keffeyha. Yüzüne ve ellerine bakabilirsiniz. Fe in kâne la ye'menu eşşehvete, ancak şehvetinden emin değilse kişi, lem yenzur ile veciha, kadının yüzüne de bakamaz. İlla li hacetin. Ee, o zaman burayı birazcık daha genişletelim Yasin. Sadece evlilik hususunda değil, genel manada değiştiriyorum sözümü. Ee, yani bir bayanla konuşacak olursa kişi sadece yüzüne ve ellerine bakabilir. Ancak e, kendisine güvenmiyorsa yüzüne de bakamaz. E, ancak bu evlilik meselelerinde birazcık daha musamahalıdır. Ben ilk etapta evlilik için zannettim ama tekrar geri adım attım. Tamam Yasin.
Tamam Seydam.
Ve yecuzu ve yecuzu lil kadi, kadı için caizdir. İzâ erâde en yahkume aleyha, ama kadı eğer bir bayanın aleyhine hüküm verecekse onun yüzüne bakabilir. Velev ki şehvi duygusu kabarsa bile. Veli şahidi, şahit için de arkadaşlar caizdir. İzâ erâde eşşehadete aleyha, kadının aleyhine bir şehadet edecek olursa şahidin de kadının yüzüne bakmasında bir beis yoktur, problem yoktur. Yecu ne? Yecuzu en nazaru ile veciha ve in khâfe en yeştehiye. Dediğimiz gibi yani burada şehvetten korksa bile, çekinse bile e, bakabilir. Yani çünkü bakması lazım. Belki başka bir kadın aleyhinde hüküm veriyordur. Belki başka bir kadın aleyhinde şahitlik yapıyordur. Ve yecuzu lit-tabibi, doktor için caizdir arkadaşlar. En yanzura ila mevdi'il maradi minha. Bayanın hasta olan, ağrıyan bölgelerine bakmakta, bakmasında bir sakınca yoktur. Abi ders okuyoruz burada, orada konuşuyorsunuz ya. Estağfurullah, tövbe yarabbim.
Ve yanzuru er-raculu mine'r-raculi ile cemi'i bedenihi. Bir erkek bir erkeğin e, tüm yerine bakabilir illa ancak ma beyne surretihi ile rukbetihi. Göbekle diz kapağı arası müstesna, e, diğer yerlerine normal bir şekilde bakabilir tabi şehvi olmamak şartıyla. Ve yecuzu lil mer'eti, kadın için caizdir. En tanzura miner raculi ila ma yanzuru er-raculu ileyhi minhu. Yani bir kadın bir erkeğin nerelerine bakabilir? Bir erkeğin baktığı yerlere kadın da bakabilir. Dediğim gibi şehvetsiz artı e, <clears throat> karşı tarafı tahrik etmeyecek şekilde. Ve tanzuru el mer'etu minel mer'eti ila ma yecuzu lirraculi en yanzura ileyhi minel raculi. Bir kadın da bir kadına bakabilir arkadaşlar. Nasıl ki bir erkeğin bir erkeğe bakmasının caiz olduğu yerlere baktığı gibi kadın da bir kadına, yani göbekle diz kapağı arası hariç diğer yerlerine bakabilir. Ve yanzuru er-raculu min emetihi elleti tehillu lehu, kişi e, kendisine helal olan cariyesine bakar ve zevcetihi, bir de hanımının hanımına arkadaşlar ila ferciha ve yanzuru er-raculu min emetihi elleti tehillu lehu ve zevcetihi ile ferciha. Ee, kişi cariyesinin ve hanımının fercine bakabilir arkadaşlar. Ve yanzuru er-raculu min zevati maharimihi ilel vecihi ve ra'si. Bir kişi kendi e, mahremi olan e, bayan akrabalarına, akrabalarının neresine bakabilir Yasin? İlel vecihi ve ra'si, yüzüne bakabilir, başına bakabilir. Ve sadri, göğsüne bakabilir. Ve sakeyni, e, işte diz kapağından aşağı olan ayaklarına bakabilir. Vel adudeyni, pazularına bakabilir. Ve la yanzuru ile zahriha. Ancak Ve la yanzuru ila zahriha ve batniha, e, sırtına ve karnına bakamaz. Ve la be'se en yemesse ma caze en yanzura ileyhi minha. Ve la be
Seyda bu arada e, yani şunu bir sorsam, e, hani sadra göğüs manası verdiniz ya,
Evet.
orada biraz daha şey kastediyor ama herhalde değil mi? Yani e, nasıl diyeyim? Biraz daha böyle boyuna doğru yani.
Tabii. Yani göğüs derken erkek, yani göğsümüz neresidir Yasin? O tabii şeyler müstesna yani o
E, evet o hani batın batınla o o kısmı kastediyor herhalde.
yani boyun, yani daha şey yani sadır derken yani boyuna böyle boyun ve boyunun çevresi diyelim, tamam mı?
Evet evet evet. Evet. Ya o hani kayıtta belki yanlış anlaşılabilir diye şey yapayım dedim.
Evet, evet. Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ve la ba'se en yemesse ma caze en yanzur ileyhi minha. Kişi mahremi olan bayan akrabalarına bakması caiz olan yerlere dokunabilir. Ve yanzuru er-raculu min memluketi gayrihi, yani kişi başkasının cariyesine bakabilir. Nereye? İlâ mâ yecuzu en yanzuru ileyhi min zavati maharimihi. Yani kişi kendi mahremi olan bayanların bayanlara bakması caiz olan yerlere baktığı gibi başkasının da caresine bakabilir. Zaten cariyelerde sırtı ve değil mi göğsü kapalı olacak.
Evet. Yani göbekle diz kapağının üzerine sırt ve göğüs ekleniyor.
Evet.
Avreti orası zaten.
Aynen. Ve la ba'se bi en yemesse zâlike izâ erâde eşşirâe ve la ba'se sakıncası yoktur bi en yemesse zâlike, yani eğer satın alacaksa ona ne yapabilir Yasin?
Hı hı. Dokunabilir.
Dokunmasında bir sakınca yoktur. İzâ erâde eşşirâe ve in khâfe en yeştehiye, yani dokunması esnasında bir elektrik alma e, şey ihtimali olsa bile zaten satın alacak. E, o esnada e, dokunurken bir elektriklenmesinde ne yoktur? Bir problem yoktur.
Yoktur.
Ancak satın alma niyeti olacak. Vel hasiyyu fi'n nazari ilel ecnebiyyeti kel fahli, değil mi?
Evet.
Yani e, her ne kadar kısırlaştırılmış olsa bile yabancı bir kadına bakması hususunda bu kısırlaştırılan kişi aynen normal erkek gibidir.
Ve la yecuzu lil memluki en yanzura min seyyidetihi illa ila ma yecuzu lil ecnebiyyi en nazaru ileyhi minha. Diyelim bir hanımefendinin, hür bir kadının kölesi var. O hür köle, şey affedersiniz, o köle, o hür olan seyidesine, seyidesinin neresine bakabilir? Yabancı bir erkeğin bakabileceği yerlerine bakabilir. Diğer yerlerine bakamaz. Ve ya'zilu an emetihi bi gayri izniha. Kişi e, cariyesiyle beraber olursa o, onun izni olmadan azil yapabilir. Yani azil nedir? Ee,
Meninin dışarı akıtılması.
yani cima, cima ederken erkeğin boşalması esnasında e, o meninin dışa aktarılması, dışa, yani o ka- kadın e, hamile kalmaması için tedbiren meninin dışa akıtılması. Gerçi günümüzde başka tedbirler vardır. Ancak e, hür kadında bu kadının izni olmadan yapamaz. Çünkü belki daha o esnada erkek boşalırken kadın belki daha e, yani şey olmamış olabilir Yasin. Kusura bakmayın, anlatmak durumundayım.
Estağfurullah.
E, orada o hür kadının iznine bağlı. Yani burada bir erkek hür bir bayanla, kendi hanımıyla beraber olurken kendisi sadece boşalıp karşıyı düşünmemezlik yapamaz. O, onu da düşünmesi lazım. Peki. Oldu mu?
Şeyden ben bunu ben bunu çocukla ilgili zannediyordum. Yani hani e, diyelim ki kadın bir çocuk olmasını istiyor. Ondan dolayı işte adam ona soruyor, onun iznini alması lazım gibi. Yani öyle zannediyordum bu meseleyi.
Yok, sadece o değil. Yani adam diyelim ki erkek erken boşalıyor. Karşı taraf belki henüz boşalmamıştı.
Hı hı.
Ee, hanımı hamile kalmasın diye meniyi ne yapıyor? Dışarı atıyor.
Yok, Dediğin, dediğinizi anladım da benim dediğimde var mı Seydan?
Nasıl?
Yani e, diyelim ki adam çocuk olmasını istemiyor ama kadın da çocuk olmasını istiyor diyelim ki.
Yok. Şöyle e, yani çocuk erkeğe ait olduğu için İslam'da artık kadın çocuk istiyorsa onu bir şekilde kocayı razı etmesi lazım. Çünkü çocuk babanın şeyidir. Yani babaya ait bir şeydir. Anneye değil.
Anladım Seydam.
Anne sanki çocuk için nedir? Taşıyıcı bir e, vasıtadır yani. İslam hukukuna göre çocuk babanındır. Oldu mu Yasin?
Evet Seydam.
Ama bizim toplumda günümüzde maalesef her şey alt üst olduğu gibi bu meselelerde alt üst olmuştur. <clears throat> Ve yukrahu el ihtikaru fi akvatil ademiyyine vel behaimi, hayvanların hayvanların yiyecekleri, insanların yiyecekleri hususunda arkadaşlar stok yapmak mekruhtur. Stok derken kendi üretmiş olduğunuz mallar kastedilmiyor burada. E, piyasadan malları topluyorsunuz, çekiyorsunuz ve bunu depoluyorsunuz. Fiyatların artmasını bekliyorsunuz. Piyasada malın azalmasını bekliyorsunuz. Bu mekruhtur arkadaşlar. Ama kendinize ait diyelim ki e, bir bahçeniz var, bağınız var, tarlanız var. Oradan bir takım mahsuller ekiyorsunuz, E, biçiyorsunuz. Onu bekletmekte bir sakınca yok. Ve yukrahu el ihtikaru fi akvatil ademiyyine vel behaimi. Ne zaman? İzâ kâne zâlike fî beledin yedurru el ihtikaru bi ehlihi. Yani bu da şöyle bir beldede olacak. Yani siz o malları toplayıp stoklarsanız millete, ahaliye bir sıkıntı yaşatacaksanız e, bu mekruhtur. Ve men ihtekere gallete day'atihi. Ne demek Yasin bu?
Az önce söylediğiniz şey Seydam, yani o şey e, kendi tarlasının ürünüyse, mahsulüyse onu stok yapabilir.
Hı hı.
O mekruh değildir yani.
Ev ma celebehu min beledin ahara, veya başka bir beldeden adam aldı.
Hı hı, evet, ithal etti.
Diyelim ki Çin'den getirdi veya şey bu e, Rusya'dan getirdi. Min beledin ahara feleyse bi muhtekirin, değil mi?
Evet.
Bu buna ihtikar denilmez arkadaş. Ve la yenbaghi lis-sultani en yusa'ire alen nasi. Ee, Sultan ne yapmaz? Fiyat belirleme hususunda yani piyasaya ne yapmaz? Direkten
Evet, müdahale etmez.
müdahale etmez. Çünkü serbest piyasa var. Ancak tabii e, İslam, Müslüman toplumdan bahsediyoruz. İslam'la yetişmiş Müslüman bir toplumdan bahsediyoruz. Günümüzdeki gibi olursa sultan ne yapabilir? Müdahale edebilir.
Hı hı. Zaten e, vela yanbağı diyor ya Selam. Yani müdahale etmesi uygun olmaz.
Tabii.
Ama müdahale etmesi icap ederse
Ama gerekirse de hepsinin malına da el koyar. Tamam mı sultan?
evet evet.
Ve yukrahu bey'u silahi fi eyyamin fitneti. Yani kargaşa döneminde milletin böyle birbirine düştüğü bir durumda, pozisyonda silah satmak mekruhtur. Yani alın kendinizi, birbirinizi öldürün demektir bu. Ama وَلَا بَأْسَ بِبَيْعِ الْعَصِيرِ مِمَّنْ يُعْلَمُ مِنْهُ اَنَّهُ يَتَّخِذُهُ خَمْرًا. Şaraplık üzümü arkadaşlar, İzmir'desiniz diyelim ki üzüm yetiştiriyorsunuz. Bunu e, istediğiniz kişiye ne yapabilirsiniz? Satabilirsiniz. Velev ki bu e, şarap üreten birileri olsa da, çünkü siz ona üzüm satıyorsunuz. O üzüm almış, onun üzümü alması helaldir. Senin üzüm satman helaldir ama o aldıktan sonra ona onu şaraba dönüştürmesi onunla alakalı, onunla ilgili bir durumdur.
Evet.
Yasin, ben karanlık mı görünüyorum şeyde?
Yani normal Seydam.
Şeyse ışığı açabilirim yani.
Tamam.
Peki.
Burada kalıyoruz herhalde Seydam.
O, ol, olur inşallah.